CrossFit'e nasıl başladın?
CrossFit'e oğlumun spor salonu sayesinde başladım. Önce fiziksel anlamda, sonra mental, ruhsal anlamda. Elbiselerim daha güzel durmaya başladı. Ruhsal anlamda daha pozitif, hoşgörülü gibi gibi bir sürü katkıları oldu. Halter olsun, jimnastik olsun, koşu olsun. Ee, hiç sıkmayan bir spor ve değişik heyecanla bugün ne hareket var, bugün ne antrenman var. Gelişiyorum, kas yapıyorum. Kendimi aynada güzel görmeye başladım. Cildim iyileşti.
En sevdiğin hareketler neler?
Jerk ve deadlift. Jerk'ü e, yetmiş küsur yaşında bir kadının yaptığını gördüm ve ben de yapacağım dedim ve hala en sevdiğim hareket. O da beni motive etti CrossFit'e başlamamda. Yaşıtlarıma e, yaş almış annelerin sadece hikayeleri yoktur, kasları da vardır. E, hayat yanımızdan akıp geçerken hayata <laughs> bakmayalım, dahil olalım, hayatın içinde olalım. Yaş sadece bir sayı. Önemli olan ruhumuzda hissettiğimiz yaşımız.